Özcan Özgür, on sekiz Ekim bin dokuz yüz otuz dört İstanbul doğumludur ve Türk sinemasının eski karakter oyuncularından biridir. Annesini küçük yaşta kaybetmiştir. Özgür, babası gibi subay olmak ister. Emekli bir deniz astsubayı olan Özcan Özgür'ün tiyatroya aşırı merakı, Münir Özkul'un tiyatrolarını ardı ardına izlemeye başlamasıyla başlar. Bir gün Münir Usta'nın dikkatini çeker, ekibine katılmak ister. Lakin astsubay olan Özcan Özgür, o dönem gereği astsubaylıktan istifa edememektedir. Bunun da yolunu malulen emekli olmakta bulan Özcan Özgür, Ferhan Şensoy'un Baş Kaldıran Kurşun Kalem kitabında anlattığına göre, işi deliliğe vurmuş ve kışla içerisindeki herkese sataşmaya başlaması nedeniyle malulen emekli olarak oyunculuğa adım atmıştır. Bu olaydan sonra babasıyla irtibatı tamamen kopar. Ersun Kazançel ve Timuçincaymaz ile beraber Üç Maymun Kabare Tiyatrosu'nu kurmuştur. bin dokuz yüz yetmiş yılında sinemaya geçmiştir. bin dokuz yüz seksen üç yapımı Kardeşim Benim filminde kendi hayatını oynamıştır. Filmin yönetmenliğini Nesli Çölgeçen, yapımcılığını Nevzat Şenol yapmıştır. En başarılı filmleri Köşeyi Dönen Adam ve Kapıcılar Kralı filmindeki rolleridir. bin dokuz yüz doksan beş yılında kanser nedeniyle Kasımpaşa Askeri Hastanesi'nde hayatını kaybeden Özcan Özgür'ün mezarı Feriköy Mezarlığı'ndadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.